Selam arkadaşlar, herkese merhaba. üç hafta oldu galiba. Artık yeni oyun sonunda bekledik, bulduk. Bugün Cuma günü on sekiz kırk beş diyelim saat. Ee, ben online olabildim sonunda. Ee, tekrar hoş geldin demiş. F C kurucusu demiş. Tekrar hoş geldin kurucu. bir Kasım'dan önce F C yirmi altı oynadığın için kulüp üyesi statüsünü de açtın. Bir kez daha F C kurucusu kozmetik öğelerini elde etmenin yanı sıra Ultimate'in özel kulüp falan filan forma açtın. Teknik direktör, kariyer, hey ho, tamam. İşimize yarayan çok da bir şey yok. Şöyle bakalım. Hiç açmadım. Web app'ten sadece Campaign'de indirdim ama web app'i e, alıp bir iki görevi yaptım. Böyle küçük görevleri yaptım. Onları gösteremeyeceğim. Yani ilk zaten görevi yapmanız gereken görevdi. Ee, onu yaptım. Ee, Kenan Yıldız var. Güzel kart. Haaland var. Güzel kart. Llorente var. Güzel kart. Şimdi e, ödüllerimizi alalım. Şunu da alalım. Şimdi bugün paketleri açacağız. Bir iki tane paketimiz var. Şey gelmemiştir diye düşünüyorum. İkon paketi falan gelmedi galiba. Şimdi burada hey yavrum hey. Neler var? Onlar var, bunlar var. Koreografi var. F C şunu alalım. Ekstra geliştirme bölmesi bunu alalım. Şunları da bunlar para etmiyor diye biliyorum. Aynen para etmiyor. Şunları şöyle yapalım. Küçük tutorial gibi olsun. Yani gösterme şeyleri de olsun yeni arkadaşlar için. Biraz paket açalım. Sonra küçük küçük şeyler yapacağım. Ee, neyi yapabilirsiniz, ne yapabilirsiniz derken. Bir dakika. Walkout'la mı başladık? Cole Palmer? Aa! Cole Palmer. Cole Palmer'la başladık. Aa, ne oluyoruz? Çok iyi başladık. Vallahi çok iyi başladık. Keşke satılabilir olsa hemen satardım. Hemen satardım saniyesinde. Bakayım. Yani vardır bir kırk elli K'sı falan vardır. Yani şurada elli K'ya yakın var ki en alt ne limit yetmiş. Yani elli altmışlara çok rahat gider. Ayak dışı var. O bir tık üzdü. dört üç. Oynatacağız tabii. Engine bulup basacağız. Hız, e, pas, dribbling diyeceğiz büyük ihtimalle. Devam edeceğiz. Güzel. Chiesa gelmiş. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Chiesa oyun, oyun başında çok iyi paket ha. Ya keşke satılabilir olsa ya. Şurada var ya rahat seksen doksan K falan para var. Çok iyi başladık. Gerçekten çok iyi başladık. Hiç walkout beklemiyordum. Walkout fark ettiniz zaten bu sene daha kolay diyeyim yani. Oradan bir adam çıkıyor. Sadece double walkout'a bir bakmam lazım. Ee, double walkout'a bakmam lazım. Teat. Kıps. Şimdi Altın paket. Şaka. Kobel. Vallahi, vallahi tanıdım ha. Altın paketten Kobel, Palmer. Allah Allah. Güzel başladık. Güzel başladık. Güzel. İki tane normal dandik diyebileceğim paketten walkout geldi. Vallahi güzel. Şunları atalım hemen. İstiyorum hem de ya bakmak istiyorum artık kimler var diye. Slovak. Ha, Şeşko. Benjamin Şeşko. Kaçtı Şeşko? seksen. Şeyi anlamam lazım. Arkada ya güzel olmuş. Şöyle bir bakayım. Arkada çalışanlar var. Taraftarlar var. Yani bu seneki daha bir değişik, farklı, güzel. Arkada taraftar ve farklı şeyler olduğu için orada da güzel şeyler konulabilir. Sonrasında değiştirilebilir. O güzel en azından. O detay güzel. Mesela böyle direkt açıldığı zaman ne oluyor? seksenin altında oluyor anladığım kadarıyla. Bu arada Walker normalde pahalıdır da bu sene o kadar pahalı değildir herhalde. Evet, çünkü artık Walker'ın hızı seksenlere kadar düşmüş. Vay be. Walker'ın da hızını alırsak geriye neye kalır? Evet, bunlar seksen altı galiba. Yani seksen rating ve altına böyle hemen hızlıca açılıyor. Güzel. Paketleri açtık. Kobel ve valla kısa günün karı Kobel gelmiş. iki bin points'imiz var bu arada. Şunu da şöyle açalım hızlıca. Ön e, gösterim diyeyim aldığımız için Ultimate Team'i. E, oradan da öyle bir coins'imiz geldi. Sonrasında bunu taksit taksit yükleyecekler anladığım kadarıyla. E, onun da bir detayına bakalım. Sonra belli periyotlarda bu e, parayı yükleyecekler. Yani coins'i yükleyecekler. Şimdi ben ne yazık ki dayanamayıp oyunu açtığım zaman eskiden ülke seçerdik. Brezilya, İtalya, işte İngiltere, neyi seçiyorsanız ondan sonra da ona göre futbolcular gelirdi. Bu sene onu değiştirmişler. Değiştirip ne yapmışlar? Lig koymuşlar. Premier Lig ve Kadınlar Ligi mi seçiyorsunuz? Ya da işte hani İtalya Serie A ve yine Kadınlar Ligi mi? Artık ismi neyse unuttum. La Liga ve yine Kadınlar Ligi mi? Neyse, hepsinin olduğu bulunduğu liglerdeki şeyleri seçmenizi istiyorlar. Ben Premier Ligi seçtim haliyle. Yani çok sürpriz olmayacak bir şekilde Premier Ligi seçtim. Siz de neyi düşünüyorsanız, neyi yapacağınızı e, öngörüyorsanız ona göre bir bakın. E, ama yani mantıklı olan Premier Lig diyebiliriz sanki. Şimdi şurada Şurada bana gelen Fofana gelmişti. Şimdi Cole Palmer falan geldi. Burada kadroyu yavaş yavaş artık kuracağız. Sonrasında yapmanız gereken görevler var. Ne görevleri var? Ee, hemen hızlıca göstereyim şurada. Şu sekmeye geliyorsunuz. Şu tarafta F C sezonu var. Burada artık e, premium premium normalde olması lazım bende ama bir şuna bakacağım. Ee, bende açık mı? Aynen. Açık olması lazım. Ön e, ön sipariş diyeyim. Ön siparişten aldıysanız, Ultimate Team'i aldıysanız normalde bu sezonunki size bedava oluyor. Normalde biliyorsunuz beş yüz bin coins ya da bin FIFA points olarak e, oluyor. Ama bu e, alanlara bedava diyeyim. Şimdi burada yeni başlangıçlar var. Burada işte görevler var. Bunlara bakacaksınız tek tek hangisini yapmak istiyorsanız. Altyapı paketi veriyor. Onun içinde e, artık hangi futbolcular var bir yapınca anca bakabiliriz. Onları da oldukça güncellerim. E, ilk karşılaşma anını tamamla ve bir altyapı öğesi elde et. Sonra üç Squad Battles maçı, işte öne çıkan kadro ile Squad Battles maçı. Herhangi bir modda beş tane gol atın, çok basit zaten. Altyapı anlarını futbol yüz biri tamamla. Bunları yaptığın zaman burada verilen şeyler geliyor. Onun dışında da şu Burinya denilen ablamız geliyor. Kulüp bakım var. İşte adını değiştir, malzeme paketi var. Sonra işte kesici var. iki yüz coin var. iki yüz coin var. Burada da yetmiş sekiz plus futbolcu veriyor. Nasıl yapıyorsunuz? Kulübün adını değiştir. Şöyle geliyorsunuz. Kafama göre Y T yapayım. Geçen sene hata veriyordu. Şöyle bakalım. Oldu galiba. Aynen oldu. Şimdi geri dönüyorsunuz. Şu sol L bir ile de yapabilirsiniz. Şuradan görevler de diyebilirsiniz. Yani sol left iki, şu sol taraftaki alttakiyle ya da üsttekiyle de kaydırabilirsiniz. Artık sizin hangisi kolayınıza geliyorsa. Buradan malzeme paketi geldi. İşte bir tane kimya uygulayacağız şimdi. Malzeme uygulayacağız. Hemen hepsini bunların hızlıca yapalım. Ee, hemen hızlıca yapıyorum. Evet, şimdi kulüp bakımı. Yaptık, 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 yaptık. Hepsini yaptık. Şurada geldik left stick'e üstüne bastık. Analoğun. Sol analoğun yani. Kesicimizi aldık. Şimdi burada bakalım ne gelecek. İlk player pick'imiz vatana millete hayırlı olsun. Oyunun ilk player pick'i Zegrova geldi. Laporte geldi. Carlos Augusto geldi. Ee, Zegrova'yı alalım. Düşündüğümüzden bir tık daha kötü geldi. Olsun, canı sağ olsun. Bunları böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bunlara bakmanız lazım. İşte kulüp bakımını tamamla, yeni başlangıcı tamamla. Burada işte size ya paketler verecek. Bunların hepsini oyunun başında yapmanız lazım. Online işte üç tane online maç yap. Sırayla burada yazan her şeyi tek tek kontrol edip bakmanız lazım. Sezonluk kısımlar var. Günlük maçlardan alacağınız X P'ler var. Buradan işte on tane oyuncu listelerseniz, on tane oyuncu satın alırsanız, on maç yaparsanız bunları kazanacaksınız. Sonra şuradan da iki yüz elli gelecek. Toplamda ne var burada? üç yüz, altı yüz, yedi yüz elli, bin. bin X P var. Yani onda bin X P yaparsanız da şuradan ilk şuradan onu da açmak için bin X P lazım işte. Bunları kazanıyorsunuz. Öyle düşünün yani. Ee, ne varmış burada da? yetmiş beş plus nadir. Bir de buradan da işte artık paket maket bir şeyler e, çıkıyor. Onları da alabilirsiniz. Bunların hepsine tek tek bakmanız lazım ama en önemlileri ne? Şurada bakalım. Moore var. Bu sene Moore ve Moore gibi ikonları yetmiş dörtlük silver kartlar yapıyorlar. Özel kartlar yapıyorlar. Değişik, farklı bir şey. Sonra Evo yapıp yani geliştirme yapıp geçen sene oyuna daha fazla böyle etki eden şeylerden birisi de Evo'ydu. Bu sene bir tık daha nerflemişler, yani düşürmüşler. Ee, Yashin var. Yine şapkasıyla kral, e, belli şeylerde iş yapar. Garrincha var. Çok güzel bir e, Evo'yla bence geliştirmeyle iş yapabilir. Eusebio var. Geçen sene takip edenler biliyordur. Her kartını çıkardık. Dedemiz sever bizi. Black Panther sever bizi. Charlton var. Bunlarda da bunları yapabilirsiniz. Ne var mesela? Portekizli Panter'i yapmak için bir Portekizli oyuncuyla en az profesyonel zorlukta Squad Battles, işte Rivals, Champions, canlı etkinliklerde yüz farklı maçta gol at var. yüz farklı maç yani. Bayağı yapmanız kırk günü alır, alabilir, geçebilir. İlk on birinde altı Portekizli oyuncu varken ya bunları yapmak bir tık zor bana sorarsanız. Ya bana sorarsanız mesela şu biraz daha kolay. Ee, Eusebio için gerçekten mücadele vermeniz lazım. Sonrasında iş yapar. Ee, her türlü iş yapar. Maçlar değişiyor ona göre. İşte kırk maç var bunda, yüz maç, on maç var. Farklı e, sorumluluklar, farklı e, görevler var. Şimdi burada erken e, erişim elemesi, erken erişim elemesi turnuvası var. Burada yaptığınız maçlarda gelen futbolcular var. Dünya Turu Süperstarlar Ligi. Bunları da herhangi bir maçta yapıyorsunuz. İşte Dünya Turu Gümüş Süperstarlar Ligi'nde bir maç yap. Burada da onlara göre size ödüller veriyor. Bunları tek tek bakmanız lazım. E, oyunun ilk dönemleri bunları yapacağız. Deli gibi bunları yapacağız. Bu da klasik Squad Battles'ta işte on maç, iki yüz elli maç ne varsa işte size e, güzel e, paketler veren şeylerden e, birisi. Şimdi burada canlı etkinlikler, asist ilk sahibi.
Rush, Anlar Yıldız Ustalığı var. Burada da Anlar Yıldız Ustalığı'nı da göstereceğim birazdan. F C Pro var. Bunları e, dediğim gibi döne döne baka baka yapmanız gerekiyor. E, şurada da sezon hedefleri var. Sezon hedeflerinde de işte haftalık görevler var. Kariyer modu, kulüp sayı Ultimate'imde altı gol at. İşte on iki maç yap. Bunları da yaparsanız yine X P alıyorsunuz. Ne kadar fazla X P yaparsanız o kadar fazla ödül kazanma şansınız var. Bunlara lütfen dikkat edin. Bunları yapmaya çalışın. Oyna kısmına geliyoruz. Burada, burada değil. Pardon, bir dakika. Burası değişmiş mi? Evet, burası değişmiş. Rekabetçi modu var. Rekabetçi modda online draft var. Ultimate meydan okuma var. Ee, bu üç türlü meydan okumada kulübün derinliğini kanıtla. Ha, her turda benzersiz. Bak bu güzel, değişik bir şey. Ee, üç tur oynuyorsunuz. Hepsinde farklı on bir oynuyorsunuz. Bu değişik bir şey. Bu farklı bir şey. Champions bildiğimiz Champions zaten. Rivals yine bildiğimiz Rivals. Her hafta oynadığımız ödülleri aldığımız. Rush yine aynı şekilde. Senin için kısmında erken erişim eleme var. Temel taşlar gösterisi, Ultimate meydan okuma. Heh, belli şeyler koymuşlar. Baremler koymuşlar. O baremleri oynuyorsunuz. Canlı etkinlikler var. Canlı etkinliklerde de yine e, burada aynısı var. Y Z'ye karşı oyna. Heh. Şimdi tek oyunculu draft. E, burayı bölmüşler. Yani evet, buna alışmak lazım. Normalde hepsi bir arada olurdu. E, bunu bölmüşler. Y Z'ye karşı işte yapay zekaya, bilgisayara karşı oyna var. Squad Battles var. Oyuna yeni başladıysanız Squad Battles oynamanız lazım. Buraya gireceksiniz arkadaşlar. Burada görevlerin hepsini kolaylıkla yapacaksınız. Onun dışında e, şuraya geldiğiniz zaman derecenize göre örnek veriyorum. Şurada e, altın bir oldunuz diyelim. Olursunuz. Çok rahat da olursunuz. on iki çarpı yetmiş beş e, nadir futbolcu alıyorsunuz. Nadir malzeme alıyorsunuz. seksen dörtlük bir tane e, paket, bir tane seksen üçlük paket, altı bin beş yüzde jeton alıyorsunuz. Şunu yaptınız. İşte böyle gidiyor. sekiz bin oldu. Şuralara giderseniz e, biraz daha artıyor ama bu sene gördüğüm, biraz bakabilmiştim. Squad Battles'ta da, e, Rivals'ta da, Champions'ta da, her şeyde yani kısacası paketler bir tık düşürülmüş. Hani o güzel olmamış. Şimdi anlar kısmına geliyorsunuz. Anlarda da ne var? Burada size belli görevler verecek. yetmiş beşinci dakikada top sizde, üç pasla gol atın. Bir tane yıldız. Mesela burada haydi başlayalım var. Hepsinde yazıyor mesela haydi başlayalım. Ne yapıyormuş? Sürede olmadan beş pas ver ve kaleciyi bulan bir şut çek. Bunları yapacaksınız arkadaşlar. Zaman biraz kaybedeceksiniz biliyorum ama yapacaksınız. Neden yapacaksınız? altmış tane e, jeton kazandınız diyelim buradan. Hemen geliyorsunuz.
Şuraya göz at kısmı değil, sezonluk kısma geliyorsunuz. Sezonluk kısımda nadir altın oyuncu paketi var. Hiçbir şeye yaramayabilir. O kadar altmış tane yıldızı boş boşuna kazanmış da olabilirsiniz ama işte orada çok büyük bir ama var. Burada gelecek bir futbolcu sizin tüm ayınızı, o oyuna ilk başlangıcınızı farklı bir seviyeye getirebilir. Kendinize güveniyorsanız draft oynayabilirsiniz. Squad Battles, Squad Battles diyorum. Yapay zekaya karşı draft oynayabilirsiniz. Malzeme paketinde bunları, ya bunları bence geçin. Ee, şu ikisi ama şu tabii ki nadir altın oyuncu paketi. Onun dışında altın paket ve premium var ama yine bunları da ben tercih etmem. Oynuyorsanız da sırayla bunları oynamanız lazım. Altyapı var mesela. Bir tane, otuz sekiz tane, yirmi dört tane. Totalde ne yapıyor? altmış iki mi yapıyor? altmış iki. Şunların hepsini bitirirseniz altmış iki. Şunu da yapsanız altmış üç. Düşünün. Şurada da yetmiş iki var. iki kere aslında altmışlık paketi çok rahat bitirebiliyorsunuz. Bu da yine sizin bileceğiniz iş arkadaşlar. Bunlar, bu anlarda altmış tane yıldız yaptık. Yani şu görevi bitirdik bir tane. Şunu tamamen şöyle tamamen bitirdiğinizde altmış yıldızı veriyor. Hatta altmış dört yıldız oluyor. Şuraya geliyorsunuz yıldız galerisine. Ee, oyunun şimdilik benim için en büyük paketini açı, açılışını yapacağım. Nadir altın oyuncu aldık. Açtık. Walkout böyle değildi galiba. Thuram geldi. Walkout değil de board diyeceğim de board da değil. seksen seksen birlik futbolcular da önden çıkıyor. Onu da hala anlamadım. Walkout'u anladık da şu board sistemini anlamadım. Önden birisi hızlı geçerse board gibi oluyor. Thuram geldi. Oo, bir tane de inform geldi. Satılabilir. Satılabilir. Aa bak bu güzel. Bu güzel oldu bak. Şimdi satmayabilirim. Şu an e, bir göreve bir şey istiyorsa bakacağım ama on K temiz e, paramız var. Thuram var. Satılabilir olması çok iyi. Thuram'ı da büyük ihtimalle satarım. Bakayım. Yani bir yirmi, yirmi küsür K'ya Thuram'ı da satarız gibi geliyor. Ferran Torres var. Bu da üç beş bir şey eder mi acaba? Etmiyormuş. Bakalım para olarak. Bundan sonrasında da çok bir şey gelme ihtimali yok. Joao Felix bu sene bir şey olmaz Joao Felix'ten aynen. Ee, güzel yani en azından e, tam karşılığını aldık mı tartışılır ama bir para gelecek buradan. Hepsini şöyle satsak on altı bin e, para yapıyor. E, ama on altı bini geçecek zaten Thuram'dan e, bir on. Ya buradan bir otuz K çıkartırız çok rahat. Yani çok rahat otuz K çıkartırız. E, oradan da otuz üç K paramız olur. Şimdi gelelim Aslında şey yapacaktım. Rulet yapacaktım. Ee, açıp sonra kapatıp biliyorsunuz hep sonra gidip işte Brezilya mı şu mu diye de hızlıca açacağım ya. Çünkü diğer videoda çok konuştuk. Ee, arada çok konuştuk. Şu an tam videonun ortasına bunu e, atacağım. E, tam anlardaki jetonu açıkladığım kısma bunu koymuş olacağım. Onun için şöyle bakalım neler gelecek. Tahmin ettiğim üç kişi var ama isimlerini zikredip burada onları çağırmak istemiyorum. Bakalım kim gelecek. Çok merak ediyorum. Yılın ilk ikonu. Hadi bakalım. Ya işte ismini zikretmeyeyim dedim. Sisi ya abi. Bir kere şaşırt ya. E A Sports bir kere şaşırt ya. Gerçekten bir kere şaşırt ya. bir altmış beş, dört üç, yani daha kötüsü var mı zannetmiyorum. Gerçekten daha kötüsü var mı zannetmiyorum. Şu an şimdilik mecbur oynatacağız. Yani mecbur oynatacağım çünkü daha iyi kartım bundan neredeyse yok. <sighs> Diyecek hiçbir şey yok. İsmini zikretmeyeceğim dediğim kişilerden birisiydi. En düşüklerden birisi zaten. Bize de o geldi. Zaten siparişi verirken de Twitter'da da her yerde bunu söyledim. Büyük ihtimalle bana Sisi gelecek. Ee, geldi. Yapacak bir şey yok. Siz sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Benim en e, yapmaktan keyif aldığım videolardan birisi de çünkü çok fazla etkileşim alıyor. Çok fazla insanın ihtiyacını görüyor. Onları da biliyorsunuz. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Bu kulüp senin görevlerini bitirdikten sonra yükseltmeler olacak. O yükseltmeleri de sizle paylaşacağım. Hani nasıl yapabilirsiniz, ucuza nasıl yapabilirsiniz gibi. Bunların da hepsini yapmanız lazım. Yani yavaş yavaş şunları yapın. Mesela ne var bunda? Altın paket, altın paket, premium altın, altın paket. Çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Burada da iki tane nadir altın oyuncu veriyor. Mesela ne verdi bana iki tane nadir altın oyuncudan? Bir Kobel verdi. Bir de Cole Palmer verdi. Yani oyunun başı için aslında. Bir de oradan Enrique Chiesa verdi. Baksanız neredeyse yüz bine yakın, yüz bin coins'e yakın futbolcu bulduk aslında. Bunları değerlendirin. Dediğim gibi gelen, destek olan, izleyen herkese teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü bu sene bir tık daha aktif olmak istiyorum. Size de daha çok destek olmak istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.